Ee, arkadaşlar bizim güzel Barbie'miz vardı. Ne zamandır çekmek istiyorduk videolara. Ama artık aklımıza geldi bir Barbie almak.
Bakın.
Bu asfaltlarından birkaç tanesi.
Bakın bu içecek, bu çanta altın rengi e, kuyaklığı varmış. Bakın toplar. Ya hayalimdeki Bakın gözlüğü, bu da e, e, işte takıyorlar.
Karı var bakın. Yani küpelerine bakın böyle.
Bakın tak ya boya da yani.
Ama eğer istiyorsunuz bunlar var.
Köp köpeği, köpeği görmek istiyor musunuz?
Bugün kendi buluştum onları. Ama Ken henüz gelmedi. Siz sizin yorumları atmanız lazım. Yorum attığınızda Ken ve Barbie aşık olacaklar. Böyle. Şimdi Barbie'nin kendi buluşmak için hazırlanması lazım. Bakın sizin için cici cici giyindim diyor. Evet. Diyor ki sizin için kendi buluşacağım ama yorumlara kendi buluş yazırsınız diyor. Ama çok ısrar etmeyin diyor. Rahatsız olur.
Buyur.
Bu.
Hadi minik sekiz.
Dur. Bak senin yüzünden bu taraf bozuldu. Bak sakın bir şeyler elleme. Tamam mı? Yoksa saçlarım mahvolur.
E ben hiç oynamadım.
Oynayacaksın sen açvarsın ver. Funda. İçeceği iç. Eş.
Bu ya bak, bak ben hizmetçi değilim, ben oynayacağım.
Bekle be. Beğendim.
Bekle demek hizmetsiz demek değil. Ben hizmetçi miyim?
Funda şunun e, çantasını takabilir misin?
İçinde sen e,
Aa dur. Evet diyor ki aa ben bugün kendi aşık olacağız diyor. Ben bugün zenginim diyor.
tazını da tak, tazını da takmamız gerekiyor.
Ver şunu. Gözlüğünü o zaman nereye koyacağız?
Ama sen neyse ben de birazcık sakin. Arkadaşlar siz yapmışsınız.
Evet çünkü sizin bizi izlemeniz lazım. Şimdi yorumları yazın. Barbie Ken'le buluşacak. Yazın.
Bye bye.
Dur halen açık ya. Video açık kalacak anne. Dalga geçiyor. Arkadaşlar Funda'nın suratına bakmayın. Sürekli bye bye go diyorlar.
Bakın kuyak çiçeği. Bak.
Arkadaşlar çantasını bugün takamıyor. Herhalde. Ama taktık. Şimdi ne yapacağını biliyoruz. Kopter nerede?
Ne?
İçecek. Bugün Ken, Ken, Ken ona çiçek verebilirmiş. Ama o gelmeyecek. Sever
Buraya Esra'yı yerine koyacağız diyorum. Ve alt kısımda bak bu sefer bak alt kısım banyo olacak. Banyo Esra'yı koyacağız. Alt kısmı, üst kısma da Askefa'yı ve üstünü koyacağız.
En fazla bu, bu parmağı geçiyor. Arkadaşlar ben sizi beni izlediğiniz için çok merak ettim. Hadi bay bay. Hadi Fulya abla kapattı. Tamam, kapattırmamızı istedi. Bay bay. Bay bay.